Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size mucizevi bir meyveden bahsedeceğim. Gilaburu'dan. Arkadaşlar bunu frenk üzümüyle çok karıştıran oldu. Ee, bu frenk üzümünden biraz daha farklı bir meyve. Evet benziyor. Renk olarak, şeffaflık olarak benziyor ama e, daha farklı bir meyve. E, frenk üzümü arkadaşlar isminde olduğu gibi üzümsü bir tek salkım üzerine gidiyor ama e, bu bir tek e, sap ve üzerine meyve şeklinde oluşan bir e, tarzı var. Arkada görmüş olduğunuzda bunun fidanı arkadaşlar. E, bu gilaburu ne zaman oluyor? Sonbaharda genelde e, olgunlaşmış oluyor. Şu an mevsimi değil. Ben bunu geçen sene salamura yapmıştım arkadaşlar. E, suyun içinde beklediği zaman bir seneye kadar e, durabiliyor hiç bozulmadan. E, peki bu gilaburu ne işe yarar? Arkadaşlar e, ben Kayseriliyim. E, Kayseri'de bu çok üretimi yapılan bir meyve. E, peki ne işe yarıyor arkadaşlar? Erciyes Üniversitesi'nin yapmış olduğu e, araştırmalar sonucunda kalp damar hastalıklarına, e, böbrek taşını eritmeye iyi geldiğini e, ve de şeker, şeker hastalarının şekeri düşürdüğünü kanıtladılar. E, o yüzden gerçekten çok faydalı ve mucizevi bir meyve. E, nasıl tüketiliyor? Bir, arkadaşlar biz bunu bir ay kadar e, suyun içinde bekletiyoruz. İçine tuz falan katmadan sadece e, meyvelerimizi yıkayıp koyuyoruz ve üzerine su ekliyoruz. Meyve belli bir süre sonra zaten tatlanıyor. Normalde kekremsi bir tadı var. Yani yenilecek gibi değil. E, tatlandıktan sonra arkadaşlar bunu direkt sıkıyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Su zaten içi su var arkadaşlar. Bunu bu şekilde sıkıyorsunuz meyveyi. İçinde çekirdeği var. E, sıkmış olduğunuz suyunu direkt kullanıyorsunuz. E, daha sonra içine eğer e, normal içmek istiyorsanız, hani e, şifası dışında içecek olarak tüketmek istiyorsanız eğer, e, bunun için şeker ekleyebilirsiniz. Ama kan şekeri düzenleyici, kalp hastalığına ya da böbrek için içmek istiyorsanız aç karnına e, şeker eklemeden içmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, gerçekten çok e, faydalı bir meyve. E, bahçesinde yeri olan arkadaşlara tavsiye ederim. Soğuğa dayanıklı bir ürün. E, çünkü Erciyes'te yetiştiği için eksi, çok eksi yirmi dört, otuz, eksi otuzlara kadar dayanabiliyor. E, o yüzden ekiminde sıkıntı olmayacaktır. E, sıcak iklimlerde de uyum sağlayacağını düşünüyorum. E, bahçenizde yer varsa e, bence üretebilirsiniz. E, gerçekten çok e, şifalı ve e, çok hoş bir meyve.